Yani ben doğru yaptım. Doğru yaptım da. Bu ciğer niye yanıyor? Niye yanıyor bu ciğer?
Anne!
Kızım, Hazan, kızım gel bir sarılayım sana.
Dur, dur sen. Önce sorularıma bir cevap ver. O kibrit elinden nasıl düştü? Evimiz nasıl yandı anne?
Ben değiştim. Ben aşık oldum. Hadi benden başla o zaman hadi.
Eğer polise dediğin gibi mutfakta düştüyse kibrit, evimiz nasıl yandı?
Aa, üstüme iyilik sağlık. Ben nereden bileyim ayol? Zaten biz de buna şaşırıyoruz ya. Nasıl yandı?
Ben sana ne dedim? Girme dedim eve, girme. Sen ne yaptın? Girdin. Bir de hiçbir şey anlamamış gibi mutfakta yemek yapmaya başladın ha? Anne, bak senin o kokuyu almamış olman, o benzin bidonunu görmemen imkansız.
Koku hala üstünde. Ben sana ne oldu, nasıl oldu diye sormadım. Sen bana soracak mısın? Ha? Üstünde benzin kokusu. Ananın gözünün içine baka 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 o ev nasıl yandı diye soracaksın öyle mi? Ben sana sormuyorum ama. Sen bana sorabiliyorsun Hazan Hanım.
O yangında babamla fotoğrafım da yandı.
Sen o çeki yırttığında ben sana demiştim. Bundan sonra yapacaklarımdan sen sorumlusun demiştim.
Merhaba. Su alacaktım da ben.
Hazım Beyler geldi.
Alırsın sen.
Teşekkür ederim kızım.
Hoş geldiniz, geçmiş olsun.
Hoş geldiniz Hazım Bey.
Hazım Bey, korkuttunuz bizi.
Korkacak bir şey yok. İyiyim işte Yasemin.
Hazımcığım sen hemen odana çekil dinlenmene bak yavrum. Hadi.
Yağız'cığım kusura bakma, sana da misafir odası açmak zorunda kaldık. Yani çünkü hazırlıksız yakalandık. Bir de her yer misafir.
Babacığım hadi gel odaya gidelim biz.
Baba, yanına gelecektim ben de.
Ne gerek var oğlum? Sen zahmet etme, biz babayı getirdik buraya.
Hakikaten sen neredeydin?
Ben yatacaksın sanıyordum.
Büyütecek bir şey yok oğlum. Gördüğün gibi iyiyim.
Böcek gibi saklanacak mısın böyle ya?
Baba, bilmen gereken bir şey var.
Hı, tam da zamanında.
İyi akşamlar. Geçmiş olsun.
Hazanlar bu akşam misafirimiz. Çok kötü bir şey oldu. Öyle olması gerekti.
Anneniz de burada herhalde.
Hı hı. Bir de bunun bir boy küçüğü var, o da burada. Yani topyekün komple buradalar. Çünkü bu sefer de evleri yanmış.
Ne? Ne dedin?
Nasıl yandı eviniz?
Ev kazası.
Baba istersen odaya geçip konuşalım.
Gerek yok. Geçmiş olsun, çok üzüldüm.
Ben de üzüldüm. Abimin eviydi sonuçta.
Misafirimiz yorgundur. Ben de yorgunum. Geçeyim biraz dinleneyim. İyi geceler.
Ne dediler seni görünce? Kızdılar mı?
Kızmadılar, merak etme.
O cadı bir şey demedi mi sana? Gerçi diyecek hali kalmamıştır.
Ablacığım ne diyorsun sen ya? Evsiz kaldık, eşyasız, hiçbir şeysiz kaldık ya.
Buyurun. Selina'nın eskileri. Bugün yarın idare eder sizi.
Yok, hiç gerek yok. Biz idare ederiz bu gece böyle. Yarın da yeni kıyafetler alırız zaten.
Bana getirmem söylendi. İyi geceler.
Şunu üstümüzde görse bin türlü laf eder bize.
Üstünde falan görmeyecek Ececiğim. Görmeyecek. Zaten yatacağız, uyuyacağız. Yarın da yeni kıyafetler alacağız, tamam mı? Daha büyük dertlerimiz var ablacığım ya. Bizim acil eve çıkmamız lazım ama nasıl?
Ha sen bu üstün başınla yatacaksın yatağa. Abla benzin kokuyorsun ya. Midem bulandı.
Yıkarım ya. Yıkarım geçer.
Yarın arayacağım seni, müsait değilim.
Bekletilmekten ayrı, ekilmekten apayrı nefret ederim biliyorsun değil mi Yasemin?
Ekmedim. Bak ekmedim, tamam mı?
Benimle oyun mu oynuyorsun sen?
Hayır, oyun yok. Oyun falan yok, oyun yok.
Bedelini ödersin. O küçük, kuçu kuçu kocanla beraber çok ağır ödersin.
Yarın geleceğim, tamam mı? Oyun yok. Yarın geleceğim, tamam.
Yangın. Tamam çok trajik. Ama pardon da bu insanların bizden başka bir kapısı yok mu ya? Akrabaları falan yok mu? Evlerini su basar hop misafirlikteler. Evleri yanar hop bizde. Hasan atlamadan ben hemen söyleyeyim. Senin o cici evinin tadilatı bitene kadar bizde kalacaklarını düşünüyorsan avcunu yalarsın. Buna ne babam müsaade eder ne de ben müsaade ederim.
Hiç seni çekecek havada değilim biliyor musun?
Cümleten iyi geceler.
Sayende ne iyi geceler kaldı ne de günaydın. Ya ben o kadınları evimde istemiyorum. Ya sen daha düne kadar bu kapıdan içeri giremiyordun ya. Şimdi dönmüşsün peşine kuyruklarını takarak. Duyuyor musun beni? İstemiyorum diyorum.
Selin. Bitti mi? Yeter artık.
Pardon?
Ya insanların evi yanmış ya. Ne dediğinin farkında mısın sen? Ha? Hadi git uyu artık. Sabah uyan kendine gel.
Ne oldu abi? Sen de benimle aynı fikirdeydin. Ne değiştirdi senin fikrini?
Selin bir nefes al. Bir kendine bak artık, tamam mı? Kendine. Dışarıdan nasıl göründüğüne bak. Yeter. Tamam mı? Yeter.
Ama ben biliyorum senin fikrini ne değiştirdi. Çok iyi biliyorum.
Pardon. İyi misin?
Sabun arıyordum da bulamadım.
Anladım. Peki iyi misin? Yani geçmiş olsun yangın için.
<clears throat> Sağ ol. İyi geceler.
İyi geceler.
İlaçlarınızı getirdim Hazım Bey. Ama daha dokunmamışsınız. Güzide Hanım tokken içsin demişti.
Ben atölyeye geçiyorum. Fazilet Hanım yanıma yollayın.
Ama ilaçlarınız...
Küçük bir işim var. Beni beklemeden sakın çıkma.
Bana sormadan bu Hazım Bey'in kahvaltısını kim götürdü acaba? Hı? Ben götürecektim.
Çok pardon Fazilet Hanım. İlaç alması gerekiyordu da sizi bekleyemedi.
Anne sen de nasıl konuşuyorsun yani insanlarla? Otur şuraya da konuşalım, biz ne yapacağız, ne edeceğiz?
Sinan Bey gitti mi?
Bilmiyorum. Zaten konuşacağımız şeyin onunla ilgisi yok.
Sinan Bey biraz önce çıktı.
Anne, gözünü seveyim odaya gidip konuşalım ya.
Fazilet Hanım, Hazım Bey seni atölyede bekliyor. Anne ben de...
Hiçbir yere gitmiyorsun. Otur oturduğun yerde. Ben Hazım Bey'le konuşup gelene kadar buradan bir yere ayrılmıyorsunuz. Ben şu Hazım Bey'le bir konuşayım bakayım. İşinize, işinize hadi. Siz de işinize bakın.
Ne konuşacak ki Hazım Bey'le? Al, sen bırak onları. Yerini bilmezsin. Zaten ayak altında da dolaşmayın.
Yardım etmek istemiştim ama.
Gerek yok. Biz kendi işimizi kendimiz hallediyoruz zaten.
Bir de dün gece çamaşır yıkamışsınız. Biz çamaşırları makinede yıkarız.
Biz de çamaşırları makinede yıkarız. Ama o banyoda makine yoktu. Ayrıca gece geç vakitte sizi uyandırmak istemedik hani insanlık olarak.
Tamam tamam. Nasıl olsa gidiyorsunuz. Bir kereden bir şey olmaz.
Mutfakta da çok seviliyormuşuz gerçekten.
Al işte ya, şarjım bitti. Yandı gitti tabii, yok.
Ece kalk, odada bekleyelim annemi Allah aşkına ya. Hadi. Kolay gelsin.
Günaydın.
Size de.
Ben odaya gidiyorum. Geliyor musun?
Sen git, ben geliyorum şimdi.
Geçmiş olsun. Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Aslında ben seninle başka bir şey konuşacaktım.
Söyle.
Senin o cadı kardeşin.
Günaydın Yağız Bey.
Günaydın.
Bir şey mi konuşuyordunuz kızım?
Yo, şarj soruyordum da telefon kapanmış.
Ama benimkisi uymaz sana. İyi günler.
İyi günler.
Ne oldu anne?
Sen gel bakayım benimle. Konuşacaklarımız var. Gel benimle.
Bir de yanımda kaş göz yapıyor herife ya. Delirtecek bu kız beni. Heh, anne hele şükür ya. Hadi ne konuşacaksak konuşalım da. Daha bir ton işimiz var.
Hayırdır, ne işin var? Ev bakmaya mı gideceksin? Hangi parayla?
Binnaz ablalarda mı kalacağız yine? Ne yapacağız?
Ya şuradan bir çıkalım da kalırız tabii Binnaz ablalarda. Ne olacak? Sonra da artık.
Hiçbir yere gitmiyoruz kızlar. Bizim evimiz artık bu yalı. Bizim için en mantıklısı bu. Hem adam, sen zannediyor musun ki biz evsiz kaldık diye böyle bir teklif etti bize? Ha?
Ya ne diye teklif etti anne?
Git kendin sor istersen. Kızlar, bizden önceki kahya burada yatılı değil miydi? Ha? Yatılıydı. Hem bu evin eskisinden daha çok yardımcıya ihtiyacı var. Bak şimdi Sinan eve geri dönüyor. Yağız desen artık burada kalacak.
Hazım Efendi düşündü, taşındı. Dedi ki en iyisi biz bu işi yatılıyla çözelim dedi. Bence böyle düşündü yani.
Ya anne olmaz öyle ya, sığıntı gibi.
Ne yapalım acaba? Binnaz ablana mı gitsek gene? Hı? Kızım orada 2 gece kaldık. Sığıntı olmadık da ne olduk? Ha? Kocası ayrı ağız eğer. El kadar bebeler ayrı ağız eğer. Bunu mu istiyorsun sen? Sığıntı mı olalım istiyorsun? Koskoca yalıda, ekmek kapıda, emeğimle çalışıp odama çekileceğim yerde, ha? Sırf benim kızın gururu var diye konuya komşuya sığıntı mı olalım istiyorsun? Sen ne istiyorsun?
Daha faturaları toplamamış. Bir de kahya olacak.
Hazım Bey böyle uygun görmüş. Ne yapalım yani? Yatılı kalacaksınız demiş. Kızlarınıza ayrı oda var demiş. Size ayrı oda var. Ama gel sen bunu benim mıy mıy kızlara anlat. Mıy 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 mıy.
Ya anne o kadar basit değil ya. Biz hiç başkasının evinde yaşamadık ki.
Bana bak Hazan Hanım. Adam açık açık söyledi. Ya teklifini kabul ederiz, kalırız bu yalıda, tamam mı? Ya da reddedersin bu teklifi, istemezsin, işsiz sokaklarda sürünürüz. Hangisi? Seç beğen.
Tamam ya. Artık bir süre idare edeceğiz, ne yapalım?
Vay başımıza gelen.
Zaten bu ev olayı bitti. Sen artık maaş alacaksın. Ben de iş bakarım. İş bulduktan sonra da artık ev bakmaya başlarız. Ne yapalım, bir süre böyle. Tamam.
Yasin.
Sen ne diyorsun bakalım Ece Hanım?
Yani ben bir şey demiyorum. Madem siz de ablamla öyle karar verdiniz, tamam. Ne yapacağız ki başka? Ben okula gideyim ya, çok geç kaldım.